Abi tam videoya başladım, çim biçiyorlar ya dışarıda. Sesi geliyor mu? Abi biçmeyin ya lütfen. Adı üstünde çim biçme makinesi ya. Abi çok komiksin. Kendine gel. Gel, hoş geldin. Ne haber, ne yapıyorsun? İyi, sen? Evet. Bu boktan şakadan sonra başlayabiliriz. Arkadaşlar yorumlarda birkaç arkadaşımız sakallarını kes, post bıyık bırak demişler. Yakışır mı bana?
Komik değildi, gülmedim. Şakan o kadar kötüydü ki kafamın üstünden geçip.
Sizden gelen şakaları okuyorum. İlkini çok beğendiniz. Toplamda yirmi dokuz görüntüleme, iki like'la ikincisini istediniz ve geldi. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sizden gelen şakaları okuyorum. Siz de şakalarınızı Memosh Reels Instagram hesabına gönderebilirsiniz. Sizin de şakanızı okuyabiliriz. Evet, ilk şakamıza başlayalım. Caner İmo doksan üç. İzinsiz satılan meşrubata ne denir? Gayrimeşrubat. Güzel Caner, eline sağlık. Evet, ikinci şakamız. Cem Aras Mutlu. Hangi renk bekardır? Sapsarı. Sanırım ben bir renk olsam sarı olurdum. Eline sağlık. Talha. Taksiyle süt yardımı yapılan yer neresidir? Taksim İlk Yardım. <laughs> Of ya. Hani Taksim İlk Yardım var ya, Taksim İlk Yardım. İstanbul'da yaşamayanlar bilmeyebilir ama Taksim İlk Yardım. Sıradakine geçelim. Yağmur. Ortaokul döneminde ürettiğim bir şaka. O zaman tuşlu telefonlar var ve annem sürekli hatalı pin giriyor. Telefon puk kodu istiyor. Anne puk burada, pin hani. Eline sağlık Yağmur. Sıtkı Köse. Dune filmini dün izledim. Sıtkı ne yapıyorsun ya? Sıtkım sıyrıldı ya. Can Ada. Yemekleri çok tuzlu yapan futbolcuya ne denir? Tsubasa. <laughs> Önüm arkam sağım solum sobedir, ebedir. Tsubasa. <laughs> Tuzu basmış. Eline sağlık Can. Serhan Gür. Film çekilen bir stüdyoda kadraja bir tır girmiş. Tıra bir şeyler olmuş. Tekerlerinin boyu değişmiş. Bambaşka bir şeye dönüşmüş. Neden? Traktör olmuş.
Ya iki dakika sessiz olun ya. Video çekiyoruz ya. Saygınız da mı yok abi video çekene? Abi çekemiyor musunuz bizi ya? Evet, sıradaki şakamız Mehmet Aydede'den geliyor. Aşık olan yanardağ ne püskürtür? Love. Güzel, beğendim. Eline sağlık Mehmet. Sıradaki C. Can Tıngıl. Dişisine köpek gibi aşık olan somon balığın ne der? Havyar. <laughs> Abi niye böyle her şeye gülüyorum ben ya? Neden ya? Allah'ım beni neden böyle yarattın ya Rabbim? Can eline sağlık. Yani umarım Can'dır adın. Soyadın da olabilir. Esra Nur. Bizim oralarda gendüme çorbası vardır. Anneme akşama ne yaptın dedim. Gendüme yaptım dedi. Dedim ki neden bize de yapmadın? <laughs> Abi bu nasıl bir çorba ismi ya? Bu arada arkadaşlar araştırdım bunu okumadan önce. Hakikaten gendüme çorbası varmış. Burada görebilirsiniz. Abi ağzımdan salyalar akıyor ya. Ya beni bir sal ya. Ferdi Gazigil. David Copperfield'ın kimseye söylemediği numarası nedir? sıfır beş yüz elli üç iki yüz otuz. <laughs> Bence annesinde babasında falan vardır ya numarası. O kadar da değil. Ferdi. Eline sağlık Ferdi. Vallahi güldüm. Ya bir susun ya. Bir susun ya. Bir sessiz olun. Nasıl bir apartman bu ya? Evet, sıradakine geçelim. Sıradaki şaka Yasin'den geliyor. Baharatçı dükkanı açacağım. İsmi de istihbarat olacak. Lan. Eline sağlık. Buse. Sivaslı kankaları olan arkadaş diğerlerine arkadaşlarına nasıl tanıtır? Sivas kankalarım. <laughs> Abi ben niye gülüyorum ya? Ben niye gülüyorum abi? Eline sağlık Buse. Sıradaki Emirhan Özkan. Çocuk eskiden çok yaramazmış ama artık yarabiliyor. Eline sağlık Emirhan. Elif. Abi bir maçta birden fazla kişi ayağını kırarsa o maça ne denir? Kıran kırana bir maç. <laughs> Eline sağlık Elif. Altına yazmış, şizofren gibi iki senedir bu şakaya gülüyorum. Benden başkası gülmüyor ama bence komik değil. Yo, ben de güldüm Elif. Cano. En nazik mert hangisidir? Cömert. Mertleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sıradaki. Asma. Geceleri neden yatağa gideriz? Çünkü yatak bize gelmez. Yani buradaki yatak bize gelmez manasında benlik değil mi? Yoksa fiilen gelme manasında mı? Şaka yapıyorum.
Migal Emre. Keloğlan masalı. Of. Evet, sıradaki şaka Ayşe Naz. Ördeklerin barına ne denir? Bardak. Parantez içinde bardak. <laughs> Eline sağlık. Afiyet olsun. Evet, şakalar bitti arkadaşlar. Şimdi bana göre, hepsi güzel bence de. Bana göre en iyi olan şakayı söylemek istiyorum. Ferdi Gazigil, David Copperfield'ın kimseye söylemediği numarası nedir? sıfır beş otuz üç iki yüz otuz. <laughs> Bana göre, yine bana göre ikinci beğendiğim şaka. Yemekleri çok tuzlu yapan futbolcuya ne denir? Tsubasa. <laughs> Üçüncü beğendiğim şakada Talha, taksiyle süt yardımı yapılan yer neresidir? Taksim İlk Yardım. <laughs> Evet arkadaşlar, başta dediğim gibi Memosh Reis Instagram hesabına şakalarınızı yollayabilirsiniz. Yolladıktan sonra biz de buradan okuyabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olun, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.